Bugün dördüncü bölüme hoş geldiniz tabii ki de. Bölüm dışı bayağı bir şeyler yaptım arkadaşlar. Yani e, öyle böyle değil. <clears throat> Bir tane daha köylü getireceğim. E, yani göreceksiniz arkadaşlar. Bir tane daha köylü getireceğim dediğim yeri göreceksiniz. <clears throat> Çok iyi bir yer yaptım. Ya arkadaşlar. İki yatak koyacağım. Da gece oluyordu. Tamam, yağmur yağıyormuş. Arkadaşlar ee, şuraya tam tam şuraya diyelim diye buraya köylü yapacağız arkadaşlar, işte köylü getireceğiz. Yapacağız değil de köylü getireceğiz. Gece oldu bu arada, biz yatalım biraz. Yatalım biraz ya. Her yerde durun, şu ben kürek yapmamışım. Şunu şuraya alalım. Yatağımızı koyalım. Yatalım uyuyalım arkadaşlar. Ya <clears throat> e, ekmek de lazım bize. Köyleri çiftleştirmek gerekiyor yani. Çiftleştirmek gerekiyor köylüleri. O yüzden yani e sen bir gelsene. Bin şuna. Tekneye bin. Heh, evet. iki, üç, dört, beş tane anca getiririm. Yani köylüleri buraya hapsedip duvar çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ee, böyle tekneden in. Şuraya hapsedip sizi teknenizi kıralım sizin. Tekneler lazım olacak bana. Verin bu tekneleri bana. Durun, merdivenimiz var mıydı bizim? Yoktu. <clears throat> Neyse ya, bunlar şimdilik burada böyle dursun. Dur, senin mesleğini bir değiştirelim biz. Senin mesleğini, mesleğini bir değiştirelim. Artık sen çiftçi müftçi değilsin abi. Ya, istediğin gibi olabilirsin. Kızmıyorum da. Çiftçilere de fazla şey yapmıyorum ya. Ya kendime çiftlik yapacağım.
Bir yaşam kent oluşturacağım arkadaşlar buralara. Sonra bunu açmış mıyız? Tabii ki de evet açmışız. Neyse. Buraya bir yaşam kent oluşturacağım. Ee, o yüzden bana taş gerekecek. Ya da başka bir odun modun da gerekebilir. Sur yapacağım çünkü arkadaşlar. Akasya surları çekeceğiz. Tamam o zaman şimdi önemli surları bir çekelim. İçinde bir demir farmı yapmayı düşünüyorum kalan köylülerle. Ama onları daha ileride yapacağız. O yüzden şimdi bir adam gibi taşımızı bir toplayalım. Bu ne ya? <clears throat> Adam gibi bir taşımızı toplayalım kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımız. Kim izliyorsa artık. Ama şu e, çok kolay ya. Şu videonun altındaki beğen butonuna basın. Abone ol butonuna bassanız ben çok mutlu olurum. Gerçekten benim yani gönlümü alırsınız. Yok lan biz balta yapacaktık değil mi? Üç tane yapalım bayağı bir. Bayağı bir yapalım yani. Akasyadan yapacağız odunlarımızı. Ya bir de bu surlar için normal kapı da değil ya. Demir bulmamız gerekiyor. Demir. Ama ilk önce bu surları çekelim. Dışarı çıkmasınlar bunlar. Sonra zaten evlerine hepsini yerleştiririm yani. Hepsini evlerine yerleştiririm. Daha maden çağına geçmedik arkadaşlar. İşte maden çağına daha geçmedik. Aslında şimdi mi geçsem ya? Tamam, şimdi geçebiliriz. Şimdi maden çağına geçiyorum. Surmuru bırak. <clears throat> Zaten benim köylülerim var. Evet, normal kendi köylüler düşünsün. Zaten meslekleri burada adamların ya, bırakmazlar. Şu yatağa tıklayalım. Tıkladık. Tamam, sandığı da koyalım şuraya. Şuradan.
İksirciden iksir satın almayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir maden gelişimimizi yapalım da ilk önce iksirciden alırız iksir. Maden yapalım azıcık. Sağ elime meşale alabiliyor muyum acaba, o sıkıntı. Tamam. Ya abicim al sen şunu ya. Of, niye beni niye beni uğraştırıyorsun ya? Şimdi şuradan bir odun yapalım. Tamam, sekiz tane yeter odun. Benim için önemli olan taş. <clears throat> Tam dört tane kazma gerekiyor. Başka kazma da olabilir arkadaşlar yani. Ya, ya yapacağım yapabildiğim kadar videolarda. Arkadaşlar bu arada bu serinin gelişmesini istiyorsanız like butonuna abone diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ve iyi seyirler diliyorum. Hiç crafting yok mu ya? Al yaptı. Yaptım. Arkadaşlar bir videoyu durdurmam gerekiyor. Durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, kayıta başladık. Şimdi şu crafting'den bir sekiz tane çubuğumuzu kazmaya dönüştürelim arkadaşlar. Tam dört tane kazma. Ee, dört tane kazmamızı yaptık. Yere doğru kazalım. Buradan M L G yapabilirim. Ha, M L G falan yaparız ya. Şimdilik altımıza blok koyup çıkalım da. Sonraki şeylerde M L G koyalım. İşte M L G yapalım. Bir mağaraya düşersem çok iyi olur. Mağaraya. Mağaraya düşersem arkadaşlar çok iyi olacak. Şu derin taşlara bir gelelim anca. Benim isteğim derin taşlara gelmek. Derin taşlardan kazacağım. Ama ilk önce demir bulmak gerekiyor zaten. İlk önemli şey demir bulmak. Başka önemli şey olmaz. Heh, demir bulduk. Demir bulduk. Evet, demir çağına gelişimimizi yapalım.
Tamam, kömürleri de alalım. X P X P'dir abi. X P X P'dir. Yeter bu kadar. Şimdi aşağı bir inelim önce. Ya. Ama neyse ya. Ay, çok karanlık oluyor ya. Şuradan çıkalım da. Işığın olduğu yerden kazalım. Heh, tamam. Kim var böyle ışık olmadığında? Işığı getirmeye çalışıyoruz yani. Ee, derin taşlara geldik. Şimdi bir aşağı eksilere doğru. Oha. Bismillah. Bismillah. Abicim Bismillahirrahmanirrahim yani. Of ya. Tamam, madene düştük en azından. O da iyidir. Durun be arkadaşlar. Nasıl olacağını bir... Hiçbir... <laughs> Neyse tamam arkadaşlar. Oradan M L G yapmaya çalışacağım. Yani. Oraya biraz kılıç, balta malta, kalkan malkan yapınca ee, gideceğiz arkadaşlar. Video son vermek istiyorum. Görüşürüz. Bay bay.